Biz, insanları bu şekilde birbirleriyle imtihan ederiz. Mevki, makam, ırk, renk, zenginlik, sosyal statü gibi unsurları üstünlük sahibi zannedenler, fakir, köle, kimsesiz ve toplumda kendilerine statü tanınmayan müminler için Allah, aramızdan bula bula bunları mı lütfuna layık gördü derler. Oysa Allah, bütün nimetleri verenin Allah olduğunun şuuru içinde ona şükredenleri ve dolayısıyla lütfuna layık bulunanları çok daha iyi bilmez mi? Ayetlerimize inananlar sana geldikleri zaman onlara selam size de. Rabbiniz, rahmetle muameleyi zatına yakışan bir muamele tarzı kılmıştır. Bu bakımdan, içinizden kim yanılır, nefsine uyar ve bir kötülük işler de, sonra bunun ardından tevbe eder ve yolunu, davranışlarını düzeltirse, hiç şüphesiz O, günahları çok bağışlayandır. Kendisine tevbe ile yönelen mümin kullarına karşı hususi, rahmeti pek bol olandır. Gerçekleri ve onları gösteren delilleri işte böyle açıklıyoruz ki, hayatları günah hasadından ibaret olan inkarcı suçluların yolu, nimetlerimiz karşısındaki nankörlükleri ve ayetlerimiz karşısındaki inat ve inkarları, bütün bütün ortaya çıksın ve müminler o yoldan uzak dursun. De ki, sizin Allah'tan başka ilah tanıyıp kendilerine yalvardığınız varlıklara ibadet etmem bana kesinlikle yasaklanmıştır. Yine de, sizin çarpık isteklerinize, kuruntularınıza uyacak değilim. Böyle yaparsam belli ki sapıp gitmiş olurum ve her bakımdan hidayet üzerinde bulunanlardan olmam. De ki, hiç şüphesiz ben, Rabbimden gelen apaçık bir delile dayanmaktayım ama siz onu yalanladınız. Sizi kendisiyle korkuttuğum azap için, eğer böyle bir azap gerçek ise durmasın, hemen gelsin, diyorsunuz. Ama böyle hemen gelmesini istediğiniz azap benim elimde değil ki. Her hususta hüküm sadece Allah'a aittir. O, hak ne ise hep onu buyurur ve O, her konuda daima en hayırlı hükmü veren, her meseleyi en hayırlı şekilde hal-ü fasledendir. De ki, sizin acele istediğiniz o azap benim elimde olsa idi, benimle aranızdaki iş çoktan bitmiş olurdu. Allah, o zalimleri çok iyi bilmektedir. Gizli bir hazine veya hazineler gibi olan, gaybın anahtarları onun katındadır. Bu anahtarları ve onlarla kapıları açılan gayb hazinelerinde neler bulunduğunu ancak O bilir. Karada ve denizde ne varsa onların hepsini de bilir. Dalından bir yaprak düşmesin ki onu da biliyor olmasın. Bunun gibi ne yerin karanlıkları içinde bir tane, ne de kuru ve yaş hiçbir şey yoktur ki apaçık bir kitapta, Allah'ın ilmine dayanan kader kitabında ve kudretin kapsamı içinde bulunmasın.